Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hala kanalıma abone olmadıysanız abone olup ve like atarsanız çok sevinirim. Şimdi bugünkü konumuz Türkçe elektrik bize nasıl geldi işleyeceğiz. Metin, bunu okuyacağız. Elektrik dünyamıza nasıl geldi? İşte hepsi burada yazıyor. Kaç sayfalık? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sayfalık bir okuma metni. Elektrik bize nasıl... Konuyu uzatmadan biz de okuyalım. Elektrik bize nasıl geldi ve ne hoş geldi. İlkokulum ya ikinci sınıfındaydım. Sınıfımda çoğu arkadaşımla bir mahallede indik. Sabahları erken yola çıkan ötekinin kapısını çalardı. Okula üçer beşer birlikte giderdik. Okuldan çıkınca da öyle birlikte dönerdik. Gaz lambasının ışığını dersimi bitirmeden de yatmazdım. Çoğu kez babam gelir söndürür ışığımı. Hadi artık uyu diye. İşte günlerimiz böyle geçiyordu. Bir gün sınıfımıza yeni bir arkadaş katıldı. Makbule öğretmen onu bize tanıttı. Çocuklar, bu arkadaşınız İstanbul'dan geldi. Adı Cumhur. Cumhur bize değişikti. Konuşması da biz hoştu. Biz gideceğim derken o gideceğim diye uzatıyordu. Cumhur'un en çok iki şeyi bizi ilgilendiriyordu. Birincisi bisikleti. Cumhur'un ilk tekerlekli bir bisikleti vardı. Üzerinde atladı mı kuş gibi uçuyordu. En önemli kişiydi. Artık kentte gecelerimiz gündüz gibi yapan o değil miydi? Geceleri elektrik olan evler okul çocukları toplanır. Hep birlikte ders çalışırlar. Köyde kasabadan hem gelen lise öğrencileri sokaklardaki direklerin altında toplanırlar. Da orada derslerini yaparlar. Aralarında kimler yetişkin bilmeziz. Arada bir elektrik sönüverirdi. Geceleri yeniden gelince beklerdik. Elektrik gelsin diye bir türkü söylerdik. Yan an ateş, dağlara titeş. Bizim şey bu kadardı. Bu kalan kitabı yarın yapacağız. Eğer ki sağlıcakla kalın, abone olun, like atın. Görüşürüz.